Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün YouTube Shorts'ta çok sık çektiğimiz ve sizin de çok sevdiğiniz kulaklık challenge yapıyoruz.
Evet, süper, süper heyecanlıyım çünkü bu çok zorlayıcı olacak, yani buna adım kadar eminim.
Ben de süper heyecanlıyım Pınar. Kaybetmek istemiyorum.
Ben de kaybetmek istemiyorum. Zaten arkadaşlar cezası var.
Kaybedene
Ah ah ah, en korktuğum şey.
Ve biz yine cezayı bilmiyoruz. Ekibimiz sağ olsun gene kötü bir şey hazırlamışlardır bize.
Şu an rakibimsin ve karşımda oturuyorsun.
Evet abi, ilk defa senin karşına bakıyorum böyle.
Evet, birazdan ikimizin de 10'ar dakikası olacak. Kolay, orta, zor. Bu arada hepsinden birer tane seçme hakkımız olacak. Arda arda seçemiyoruz. Sonrasında tekrardan seçebiliyoruz. 10 dakika içinde en çok anlayan kişi kazanmış olacak.
Hadi bakalım. Abicim ben başlamak istiyorum. Bana anlat bakalım. Şu kulaklığı takayım. Güzel müzikler çalarsan çok mutlu olurum.
Tamamdır. O zaman ilk ben sana anlatıyorum. Umarım çok anlarsın. Çok da istemiyorum ama.
Evet. Arkadaşlar şu an her ne kadar boğuk da duysam şarkı çalmaya başlamadı ama. Eğer hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve hızlıca geçelim.
Hazırsan Pınar'cığım başlayabiliriz. İlk kolaydan başlamak zorundayız arkadaşlar.
Acaba ne diyor?
Bilirse iş zorlaşıyor. Ortaya onu da bilirse zora geçiyor. Teleferik, teleferik.
Kağıdını görüyorum.
Okudun mu peki?
<laughs> Ne diyorsun?
Ben diğer kağıda geçmek istiyorum. Bunu sanki bir okudu.
Bir daha söyle.
Teleferik.
Teleferik. <laughs>
Saymam ya.
Aa, bana ne, ellerini avucunu göstere göstere okuma.
Neyse tamam, doğru. Biraz benim hatam gibi oldu arkadaşlar. Bunu bildiği için şimdi ortaya geçiyorum. Bu arada süresi de akıyor bir yandan.
Hadi bakmıyorum.
Bakabilirsiniz, elime tutuyorum. Kavşak.
Ay yaş.
Kavşak.
Ay küfür mü ediyorsun?
Hayır tabii ki.
<laughs> Küfür gibi anlıyorum.
Kavşak.
<laughs> Bir dakika, bir daha.
<laughs> Hadi. Ne anladın anladım. Kavşak. Hala bilemedim Pınar, bilmen lazım. Artık istemiyorsan pas diyebilirsin bu arada. 3 tane pas hakkın var.
3 kelime hakkı mı var?
3 tane pas hakkın.
Pas.
Hakkın var.
Tamam.
Vallahi arkadaşlar ben anlatmaya çalışıyorum, anlamıyor. Kavşak.
Az önce ne dedin ya? Neyse ona pasta. Hadi hadi sürenle oynama.
Pas dedin, tamam.
Çabuk.
Yine o zaman ortadan. Ay kırdım ortalığı.
Ay hadi senin yüzünden bak kaybediyorum.
Öyle bir şey yok.
Hemen aç o kağıdı.
Robot değiliz. Çeşme.
Çeşme.
Evet bildin.
<laughs>
2 tane bilmiş oldu. Arkadaşlar sinirlerim.
Ağız iki iyi okurum arkadaşlar.
Melez.
Pinterest.
Melez.
Pinte, cimri, sırmaşık, salkım saçak. Söyle söyle gülme.
Sırmaşık.
Gülme söyle.
Melez.
Mezarcı.
Melez.
Belanı. <laughs> Ya ne diyorsun abi?
Melez, melez.
Melek.
Melez.
Melez.
Evet, zora geçtik.
Kara gözlerle yaktın sinenen aşkınla tutuşum.
Pınar bir dur, söyleyeceğim anlatamıyorum. Kendini kendini yakıyorsun.
Ne diyorsun?
Somon.
Kaput, tabut, bot, çizme, sevgilim, sevgilim ölmüş, sevgilimi gömdüm.
Somon. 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 Ne hikaye anlatıyor şu anda. Somon.
Robot, mikser, robotta smoothie yaptım.
Somon. İstiyorsan paste. Somon.
Sünger, bir daha.
Somon. Somon. Yani evet bildi.
Somon.
Biliyor. Kereviz.
Ne?
Kereviz.
Ne? Ne?
Kereviz.
Teleferik.
Kereviz ya. Çok basit Pınar.
Tepsi, tava, omlet pişirdim.
Kereviz. Kereviz.
Hafız.
<laughs> Kereviz diyorum sana.
Ne?
Kereviz.
Kereviz.
Hayır, kereviz.
Bir daha bak ağzını yap.
Bence pas desin arkadaşlar gerçekten.
Abi konuşma fazla hadi.
Sakin ol. Kereviz.
Bak güzel yap o ağzını, anlamıyorum.
Kereviz.
Süremden yiyorsun.
Kereviz, kereviz.
Telefon.
Kereviz, kereviz, kereviz.
Telefon. Şarkıyı söyleme.
Vallahi şu anda kendi süresini yiyor arkadaşlar. İstese pas diyebilir.
Ya abi.
Daha henüz bir tane pas hakkını kullandı.
Ne diyorsun? Söyle hadi bir daha.
Kereviz.
Filiz.
Kereviz.
Ceviz.
Ha, zor kelimeler gerçekten de zormuş.
Ne? Cemil, Cüleyda, cümle, alem.
Ah. Sallama sallama, bekle bir dinle. Kereviz. Kereviz.
Kereviz.
Evet.
İşte bu.
Tebrikler, biraz uzun sürdü Pınar. Kendi ellerine kendini yakıyorsun.
Ne diyorsun ya? Ne anlatıyorsun?
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Gel dinle beni. Çerçeve.
Şarj aleti.
Çerçeve.
Şarjlı ev.
Çerçeve.
Şempanze.
Çerçeve.
Şampuan. Şemsiye.
Bir şeyler söyle ama ne söylüyor gerçekten? Çerçeve.
Give me my time.
<laughs> Şarkıya odaklandın, beni dinle.
<laughs>
Bana odaklan, dinleyemiyorsun ama. Çerçeve.
Ev eşyası. Süpürge.
Ev eşyası ne alaka tam olarak?
Bulaşık makinesi.
Hayır, hayır.
Ne?
Çerçeve.
Şarjlı alet.
Bence bilemeyecek.
Ağzın o kadar şarj aleti ki şu an anlıyorum.
Hayır. Çerçeve.
Şöve.
Hayır, alakası bile yok. Pınar, süren azalıyor. Pas hakkın var. Pas diyebilirsin. Bak niye ben pasla bunu yapıyorum bilmiyorum.
Bu ne? Gitme.
Pas.
Tamam pas pas tamam.
Hak, tamam.
Tamam.
Bir pas hakkın kaldı.
Hep zordan çekiyor ya bunda bir şey.
Ama bildikçe o zorlaştı.
Bir yalan yapıyormuşsun. Bundan al bundan.
Sıra sıra tamam. Bisküvi.
Bisküvi.
Bravo.
<laughs>
İyi hadi kolaydan çekeyim arkadaşlar. Pınar'a birazcık şey olsun. Kadın.
Ne?
Kadın. Kadın.
Katır.
Kadın.
Süliyet. İnsanoğlu.
Kadın.
Tuval.
Kadın.
Nanay.
İki hece.
Nene.
Hayır yavrucuğum. Kadın.
İki hece dedin değil mi?
Evet.
Tamam onu anladım o cepte.
Bak kadın. Kadın.
Katır diyorsun şu an.
Değil, kadın.
Alem. Ne ya bu ne?
Ay delireceğim. Kadın, kadın.
Kanıtlı, katil, kanlı göl.
Kadın. Arkadaşlar ben görüyorsunuz anlatmaya çalışıyorum. Hani Pınar anlayamıyor şu anda. Gerçekten çok zor çünkü aşırı yüksek sesle müzik var.
Hiç anlamıyorum.
Kadın.
Kanlı göl.
Hayır. Kadın.
Geç ya pas pas pas.
Pas hakkı bitti artık. Az önce kolaydan çekmiştim.
Hadi.
Tekrardan ortadan çekiyorum.
Hadi abi, hadi.
Asansör.
Ne?
Asansör.
Bilerek böyle ağzına yapıyorsun.
Saçmalama, daha nasıl söyleyebilirim?
Aç biraz ağzını, mimiklerini kullan.
A. Bak.
Ağız sol, ağızdan nefes almak, derin nefes almak, sevilmek, sevmek.
Asansör.
Bir daha konuş güleceğine.
Tamam. Asansör.
Ne?
Asansör. Süren geçiyor hadi.
Ağızdan çöl almak.
Daha pas hakkı yok değil mi?
Çölden yemek yemek.
Beni dinle Pınar'cığım, tamam mı? Asansör.
Asalak.
Değil. Başı doğru gibiydi ama devamını çok attın. Asansör. Arkadaşlar bundan iyi de anlatamam yani.
Bir dakika asansör.
Bildi, evet. Tekrar, evet doğru.
Doğru mu? Yes, işte bu.
Son dakikalar, son saniyeler, hadi.
O ne demek? Hiç anlamıyorum.
Son bir dakikan, son kelimeyi anlatıyorum. Hayalperest.
Alemli.
Hayalperest.
Rüya gören.
Hayalperest.
Hayalperest.
Bildi, evet. Kalp. Kalp.
Hırsız.
Hırsız ne alaka tam olarak? Kalp.
Karpuz.
Değil. Kalp, kalp.
Kavun.
Kalp.
Kapı.
Karpuz söyle arkasına kavunu da yapıştırıyor. Kalp, kalp.
Bir daha bak, bir kere söyle.
Kalp.
Gardırop.
Kalp.
Kalp. Doğru mu?
Bildi. Son 10 saniye hemen anlatmaya çalışayım Pınar. Umarım yetişir.
Çok konuşma hadi, süren bitiyor. Çabuk çabuk.
Uzay, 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 uzay.
Kuzen.
Değil.
Kuzen.
Süre bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Ah be. Of.
Pınar'cığım güzel yarıştın bence bu arada. Pınar'a bir alkış alalım.
Öyle mi? Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Bence bayağı bildin. Ben ne kadar bileceğim inan hiçbir fikrim yok ama senden daha çok anlamaya çalışacağım.
Hadi bakalım.
Pasaklarının da hepsini kullandın. Tebrik ederim.
Evet, teşekkürler. Sanemciğim, ben kaç tane bildim? 9. Ben 9 tane bildim abicim. Sen kaç tane bilebileceksin?
İnan bilmiyorum. Bunu hep beraber göreceğiz.
Evet. Sana...
Hazır mıyım diye bir sor bana.
Hazır mısın?
Hiç değilim.
Ama
Arkadaşlar her şekilde 9'dan fazla bilmem lazım.
hazır olmasan da bu kulaklığı senin kafana takdim etmek istiyorum, kulaklarını.
Tamam.
Lütfen tak bakalım.
Hadi benim tura geçelim.
Duyuyor musunuz Burak Bey? Test 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Hazırım.
Duyuyor musun beni?
Hayır. Ne diyorsun?
Hayır dedi, sanki duyar gibi oldu ama bana müziği geliyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok o yüzden.
Duyuyor musun dediğini tahmin ettim.
Evet, peki hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz. O zaman önce kolaydan alıyorum.
Hadi.
Hadi bakalım. O kağıdıma bakma, yakarım seni.
Süren başlıyor mu? Başladı mı?
Başladı süren. Benim kağıdı açmam bir yarım saat sürebilir. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Bilet.
Bilezik.
Bilet.
Bilek.
Evet doğru.
Bildin mi?
Bu kadar hızlı biliniyor muydu ya? Ortadan alıyorum değil mi?
Hadi çabuk çabuk çabuk. Sürenden yeme.
Biraz yavaş hareket etmek zorundayım, kusura bakma. <laughs> Dur şurada görmesin. Gitar.
Acı biber.
Gitar.
İlaç.
Ağzımı bilerek yamultuyorum. <laughs> Gitar.
İlaç.
Hayır. Gitar.
İğrenç.
Gitar.
Kıskaç.
Kıskaç mı?
Kıskanç.
Hayır. Dur. Gitar. Gitar.
Ay hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar.
Zaten anlamaması gerekiyor. Gitar diyorum abicim.
Bir daha söyle, konuşma.
Bak, gitar.
Star.
Gitar.
İkna etme.
Gitar. Pas diyebilirsin.
Bir daha söyle.
Gitar.
Gitar.
Pas diyecekti az daha.
<laughs> Devam devam devam.
Sen istedin bunu. Zordan alalım bakalım. Ay arkadaşlar bilemesin, bunu kaybetmek istemiyorum. Cezaları almak istemiyorum. Bu zor, gerçekten zor.
Bence bilerek yavaş anlatıyorsun.
Hayır. Katlanabilir.
Hiçbir şey anlamadım bir daha.
Katlanabilir.
Karizmatik.
Katlanabilir.
Ağzını o şekle al ağzını.
Ben alıyorum zaten.
Böyle söyle.
Katlanabilir. Katlanabilir.
Yağmurluk.
Türet yani türet, bak ağzımı oku. Katlanabilir.
Of, bir şey anlamıyorum.
Kat, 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 kat.
Saç. Kaş. Kart. Kat.
Cepte.
Tamam.
Lanabilir.
Kat yapımı.
Lana, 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 lana.
Katlı. Katlı saç. Kat. Nana yapma. Bir daha.
Tamam.
Kat nananı.
Kat, katlana,
<laughs> Kat nanano. Bildim bence.
katlanabilir.
Katlanabilir. Ah!
Bir şey söyleme, ben güzel anladım.
Yüzünden anladım, bildin değil mi?
Bildim.
Devam, devam, devam.
Arkadaşlar inanamıyorum. Tabuda sanki kelime anlatır gibi anlattım. Dostummuş gibi anlattım ve bildi.
Hadi bir ihtimal kazanabilirim bunu.
İnanamıyorum. Bilgisayar.
Sayar.
Bilgisayar. Öyle bir kelime mi var abi ya?
Bir daha söyle.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
Bildi ya. Çıldıracağım şimdi. Yavaş yavaş.
Sayıyorsunuz değil mi benim bildiklerimi? <laughs>
Yok saymıyorlar. Kafes.
Kafe.
Kafes.
Kafes. Addicted to your touch.
Of ya, niye biliyor ya?
Kaybedemem bunu hadi.
Çıldıracağım.
Kesin çok korkunç bir ceza var.
Kindar.
Nisar.
<laughs> Nisar mı? Kindar.
İhtar.
Kindar. Kinciden türet. Kindar.
O surat ifaden ne?
Kindar. Üret abicim, susma, konuş.
Bağırmana gerek yok. Konuşmaya çalışıyorum ama o kadar zor ki.
Bağırdığımı nereden anladın?
Ağzına bakmaya çalışıyorum.
Kindar.
Ya star falan diyorsun.
Kindar diyorum abicim.
X-Arch.
Aynen X-large.
Değil mi? <laughs> Pas.
<laughs> Kindar. Çok şükür.
Çabuk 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 çabuk.
Oo, ilgi alanım gelmiş. Makyaj.
Pasaj, plaj, pilav, makyaj.
<laughs> Makyaj. Ya of! Bildi ya. Ama evet.
Bildin mi? Ay şükür.
Pusula.
Mutlu, bulut, uçak, umursamaz.
Pusula. Pusula.
Bursa.
Aynen Bursa. Buradan Bursa'ya yolcu. Pusula.
Burada.
Pusula.
Bursa.
Hep Bursa diyor çocuk. Bursa'ya gidesi var demek ki. Pusula.
Murda.
Hem burada. <laughs> Aynen.
Anlamıyorum, pas.
Tamam, ben en son nereden almıştım en son?
Vakit kaybetmeye gerek yok arkadaşlar. Bundan, bundan, bundan. Hayır, ondan değil.
Ondan da ortadan aldım. Beni kandıramazsın. Oo, bayağı zor. Bayağı zor bir şey.
Hadi.
Müteahhit.
Müzisyen.
Müteahhit.
Müze.
Müteahhit. Müteahhit.
Time.
Müteahhit.
Müteahhit. Ah şükürler olsun.
Bunu nasıl bildi?
Çok iyi gidiyorum. Vaktimi yiyemezsin hemen.
Of ya, nasıl biler onu? Biler. Tamam. Tıraş.
İlaç.
Tıraş.
Kıskanç.
Tıraş.
Bana bir güzel söyle. Ağzını oynat.
Tıraş. Tıraş. Tıraş abi.
Ya anlayamıyorum.
Tamam, uydur bir şeyler. Tıraş.
Pas demeyeceğim şu anda. Son pas hakkım kaldı çünkü.
Tıraş.
X-Starch.
Bir X large'a da bir tane.
Taktım bir X-Starch'ları, farkında mısın?
Aynen öyle. Tıraş.
Kıskanç bu ama.
Hiç öyle bir şey değil.
Değil.
Hiç değil. Tıraş.
Müziğin sesini biraz kıssana Pınar.
Herkes kesin. Arkadaşlar bilemiyorsa ne yapayım? Tıraş.
Ay şöyle bir kulağımın altı kaşındı.
Abi.
Şimdi söyle. Kaşınıyor.
Kapatmadan onu söylemem.
Ya uf.
Bak ağzını iyi oku.
Ağzını oku. Onu tamam.
Tıraş.
İlaç.
İlacı 40 kere söyledim. Ben de sana dedim ki hayır.
Tamam ya, ben son pas hakkımı da kullanıyorum. Tamam hadi. Umarım ortadan kolay bir şey çıkar.
Hadi bakalım. Tavan.
Dava.
Tavan.
Tavaf.
<laughs> Hayır.
Doğru mu? Tavaf.
Hayır değil. Tavan.
Savar. Uçak savar.
Aynen kanka uçak tavan. Tavan, tavan.
Dinliyorum.
Tavan.
Savaş.
Tavan diyorum. Tavan. Ya tavan, tavan.
Tefal.
Ay abi kafamı vuracağım duvarlara. Tavan. Bilemiyorsan bırak oyunu kardeşim.
Beni azarlıyor.
Evet azarlıyorum.
Anlamıyorum.
Tavan diyorum abicim. Bak tavan.
İnan öyle anlaşılan bir şey değilmiş gerçekten bu.
Ama hiç mi fikrin yok?
Anlayamıyorum.
Hiç mi fikrin? Tavan, tavan, tavan. Tavan.
Son 1 dakika.
Bak abi son bir dakikan kaldı. Tavan.
Ne diyor?
Tavan.
Tavan.
Evet.
Ah!
Bildi.
Devam devam, bitmedi süremiz.
Hemen zoru seçeyim madem öyle istedin. Tamam. Halüsinasyon.
Akıl.
Halüsinasyon. Hadi bil bakalım. Hadi bil.
Hadi bakayım. <laughs> Bir daha.
Halüsinasyon. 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 Son 20 saniye, 20 saniyen kaldı.
Ne? Son saniye mi?
Halüsinasyon. Halüsinasyon.
İlaç yok.
Halüsinasyon. İlaçlara kafayı takmış ya.
Bir daha söyle.
Halüsinasyon.
Halüsinasyon. Lütfen doğru olsun.
Neden bilmiyorum.
Doğru mu?
Doğru.
Ah! İşte bu.
Son saniye nasıl bildi ki?
Oh, arkadaşlar bu iş böyle yapılır. Umarım Pınar'dan çok bilmişimdir. Şu an sormaya korkuyorum. Kaç tane bildim? Defol git.
8.
Yalan. Siz kontrol edin. Lütfen videoyu başa sarıp izleyelim. Aa.
Abi benden bir tane az yapmışsın. Abicim ben kazandım.
Harbi mi?
Evet ama...
Ay! Ay!
Ay yazık sana.
Şu anda gerçekten dünya başıma yıkıldı arkadaşlar.
Kıyamam.
Cezanın ne olduğunu bilmediğim için zaten 2, 3, 5, 15 kat zaten daha çok geriliyorum. Bayağı kazandım.
Vallahi kazandım arkadaşlar. Çok şükür cezadan bugün de sıyırdım. Kafamı, ayaklarımı, pençemi, her yerime.
Ya Pınar sus ya, sus ya.
Kurtuldum.
Nasıl mutlu arkadaşlar?
Vallahi kurtuldum. Çok mutluyum. Abicim ceza nedir hiçbir fikrim yok ama ceza cezadır ve kötü olduğuna adım kadar eminim ve bunu benim yaşamayacak olmam dünyanın en güzel şeyi. Vallahi ağzımı okumak istemedin sen.
Vicdansız. Sen bir vicdansızsın.
Tabii vicdan.
Kaldı ki bak senin sorun bitti. Ben burada seni alkışlattık. Hep beraber alkışladık.
Aa, o zaman abime de bir alkış lütfen.
Kaybetme alkışı. Gerçekten aynı zamanda cezanın yolda olduğunu gösteriyor.
Yo tebrik ederim. Gerçekten güzel yarış. Canım abim.
Arkadaşlar hiç istemesem de artık o zaman geldi cezayla yüzleşme zamanı. Hazırım artık, gelsin.
Ay bir şey söyleyeyim, sakın açma gözünü.
Niye?
Bence açma çünkü bunu
Yiyecek bir şey mi? İçecek bir şey mi? Dökülecek bir şey mi?
ikisi bir arada.
Açıyorum ya, ne artık, saçmalama.
Aç o zaman. 40 tane.
Portakal suyu.
Aynen. Yumurtalı portakal suyun buyur.
Vitamini dibinde. Allah kahretmesin ya.
Abicim orada en az 9 adet yumurta var orada.
Ay ay ben ne yapacağım?
Ay ay çok üzüldüm sana ya.
Ya bir dakika ya.
Kendim adına da çok seviniyorum ama şu an.
Ben şu an arkadaşlar şu an olduğum yerden ışınlanmak istiyorum. Aşırı moralim bozuk Pınar.
Abicim bana hiç...
Ben klasik Pınar'a pas atıyorum.
Sen benim yerime içmez misin?
Hiç içmem aşkım. Otur yerine lütfen. Bak bir şey söyleyeceğim. İçebildiğin kadar hadi.
Arkadaşlar bunu şu anda kaybettim, yapacağım ama sizin cesaretiniz gerçekten benim için çok önemli. Video hala beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bildirim zilini de açın. Bakın bildiğin 10 tane yumurta içeceğim. Bu arada hepsini içebilir miyim? Kusarım. Burada kusarım şu fanusun içine valla.
Hep.
Ben içeceğim.
Tamam, 3 tane fanusumuz var.
Allah ne kadar izin verirse.
Ama bir şey söyleyeyim abi, gerçekten de iç böyle bir yudum alıp çekmek ne olur. En az orada 3 yumurta boğazlarına girsin.
Şifa mıdır?
Şifadır, sesin açılır.
Ah.
Bilseydin kardeşim, bilseydin böyle olmayacaktı.
Ay çok kötü. İyi hadi.
Hadi bakalım. Oh. Ha, burnunu kapa.
Dur.
Ay,
O kıvamı, o dokusu, Allah'ım daha içmedim bu arada.
Dudaklarına bir değdi ama onun. Ben de çok kötü oldum.
Bir değdi o. Ah.
Kokusu da iğrençtir onun. Ay, ay, ay. Ben bakamayacağım. Ay.
Ah! Bana işkence ediyorsunuz şu anda. Daha sadece ufacık bir yudum alabildim ama çok kötü.
Abi alamamışsın. İstiyorsan pipet getireyim, pipetle iç.
Toruma kafana şu. Ay dur çok kötü. Ay ağzımda. Bir peçete alayım ben be. Ay ben bunu nasıl yapacağım?
Abicim hadi. Yaparsın.
Arkadaşlar şu anda inanamazsınız ama en zorlandığım cezalardan biri olabilir.
Abime desteğe kalk. Abicim ben sana inanıyorum, güveniyorum.
<coughs>
Sen nelerin üstesinden gelmiş insansın.
Değil mi?
Şurada 3 tane yumurtanın üstesinden gelemeyeceğim mi?
Yaparım.
Hadi.
Hadi Burak hadi.
Yaparsın hadi. Millet bunun 20 katını içiyor. Hadi. Ay, yapamazsın, yapamazsın. Bırak, iğrenç. Bence git abi.
Yuttum.
Yuttun mu?
Ah!
Ay bir tane yumurta burada kaldı.
Ah! Ah!
<laughs> Şunu da
Uy, ne yapayım, yalayım emeyim onu. Çok kötüyüm arkadaşlar.
güp diye içine çek.
Sadece son bir yudum daha almaya çalışacağım ama şu anda görüyorsunuz artık ne durumdayım, bitmiş durumdayım.
Ay. Almasın mı da? Ay bizim ekip de acıyor. Bak bazıları devam ediyor bak.
Bak devam diyor oradan. Hesaplaşacağız.
Ay.
<laughs> Bunu mu?
Hadi herkes görsün.
Bunu nasıl alacağım oradan?
Bak küp diye içine çekeceksin. Ay. Ay. Bye bye bebek. Bye bye bebek. Arkadaşlar abim bir şeylerini çıkartmaya gitti.
Oo, hayatımın en kötü günü. <coughs> Oh, oh.
Benim nasıl keyifli her yerinde görüyorsunuz. Çünkü bana denk gelmedi. Çiğ yumurta içmekten, yemekten nefret ederim. Kendisini buldu bu. Yapacak bir şey yok. Bilseydi. Kulaklıkta demek ki ben daha iyiyim. Değil mi? Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatayım mı? Abim gelebilecek gibi değil bence. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal abim gelemeyecek o seslerden sonra kapatabileceğini düşünmüyorum. Nasıl yarıştım aşklarım? Çok iyi yarıştım değil mi? Olsaydı da bilseydi, yapacak bir şey yok. Ağız okumayı bilmiyor bir kere. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere aşklarım. Sizi çok seviyoruz, çok öpüyoruz. Hoşça kalın. Ben bir gideyim abime bakayım. Öptüm, bay bay.